Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sıralı tığ oyası modelim var. Onun nasıl yapıldığını anlatacağım. 3 sıradan ilerliyor ama yapımı gerçekten çok kolay ve çok zevkli bir tığ oyası. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi oyamızın yapımına hemen başlayalım. Evet, ipimi elime aldım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. İpim azıcık tülbentime göre birazcık açık kaldı rengi ama şu anda elimde bu vardı. Onun için bunu kullanıyorum. Bir defa ipimi tığıma doladım ve herhangi bir tığ battısına girdim. Burada ikili trabzan yapıyorum. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Tekrar yuvaya girip 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Burada minik bir tane örümcek yaptım. Ucuna tekrar aynı büyüklükte bir tane daha örümcek yaptım. Bir defa ipimi tığıma dolayıp 1 2 3 4. tığ battısına battım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Buraya da 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Tekrar küçük bir tane örümcek. Ucuna bir tane daha yaptım. Bir defa ipimi doladım. Dördüncü tığ battısına giriyorum. 2 2 çıktım. 2 2 çıktım. Buraya da 4 tane ikili trabzan yapıyorum yine. Bu alt sıramız böyle devam ediyor. Gerçekten çok kolay ilerliyor. Bir tane örümcek, yanına bir tane daha. Bir defa doladım. Dördüncü tığ battısına batıyorum. 2 2 çıktım. İkinci trabzan, 3 ve 4. Ben birkaç tane daha devam edeyim. Diğer rengimle geliyorum. Evet, beyaz ipimi elime aldım. Elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Bir defa ipimi tığıma doladım. Buradaki örümceğe böyle iki tane ipini alıyoruz. Bir tanesi kalıyor. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Tekrar böyle 2 2 çıktım. 3 4 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir defa ipimi tığıma dolayıp diğer örümceğin 2 tane ipini alıyorum. 2, 2 çıktım. Bir defa dolayıp tekrar 2, 2 çıktım. Bu tarafa da 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Böyle. Burada zincir çekmeden bir defa tığıma ipimi doladım ve yandaki örümceğe geçtim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Yuvaya girip 2, 2 çıktım. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir defa ipimi tığıma dolayıp diğer örümceğime girdim. 2, 2 çıktım. 2, 3, 4 tane ikili trabzan. Bir defa ipimi tığıma dolayıp diğer örümceğe geçiyorum. 2, 2 çıktım. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir defa ipimi tığıma doladım. Bir sonraki örümceğe battım. 2, 2 çıktım. Birinci trabzan. 2, 3, 4 tane ikili trabzan yaptım. Bir defa tığıma ipimi dolayıp bir sonraki örümceğe geçiş yapıyorum. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir defa ipimi dolayıp yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. 3, dördüncü trabzan. Şöyle. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şimdi son sıramızı yapalım. Diğer rengimi elime aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada baştaki trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Ortadaki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. Bir defa ipimi tığıma dolayıp 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3. Tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir defa ipimi tığıma dolayıp 1, 2, 2 çıktım.
1 2 2 çıktım. 2 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir, tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir defa ipimi tığıma dolayıp 1 2 2 çıktım. 1 2 2 1 2 3 dibine sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Buraya trabzanların arasına sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4, diğer yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3, bir defa ipimi tığıma dolayıp 1 2 2 çıktım ve ikinci trabzan 1 2 3 dibine sık iğne ile kapadım. 1 2 3, bir defa ipimi tığıma dolayıp 1 2 2 çıktım. 1 2 2 3 zincir, dibine sık iğne ile kapadım. 1 2 3 1 2 2 çıktım, birazcık düzelteyim. Bir defa ipimi tığıma dolayıp 1 2 2 çıktım. 3 zincir, dibine sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 zincir, buradaki trabzanlarımın arasına sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 3, pardon, buradaki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1 2 3, bir defa ipimi dolayıp 1 2 2 çıktım. Bir defa dolayıp 3 defadan çıkıyorum. 3 zincir, dibine kapadım. 3 zincir, bir defa doluyorum. 1 2 2 çıktım. 2 olmuştu. 1 2 3 dibine kapadım. 1 2 3, bir defa dolayıp 1 2 2 çıktım. 1 2 2 çıktım. 3 zincir, dibine sık iğne ile kapatıp 1 2 3 trabzanların arasına sık iğne ile kapatıyorum.
4 zincir. Evet, ben oyamı tamamladım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Böyle hani 3 sıradan gitmesi birazcık böyle el oyalıyor gibi olabilir ama sıralar çok çabuk bitiyor. Böyle yapması çok zevkli. İnsan sıkılmadan çabucak bitiyor yani. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.